İstanbul Barosu avukatlarından kıymetli arkadaşım Ersoy Turan'la beraberiz. Ersoy Bey, şu an 9. yargı paketi. Bu paketler bitmiyor. Habire paket ama sonuç mafiş şimdiye kadar. Vatandaşlara değinen önemli bir nokta yok. Bu paketten beklentiniz nedir? Bir duyumunuz var mı? İçeriği nedir?
Ya bu paketle ilgili şöyle, cezaevine çok sık giden bir kişiyim. Özellikle cezaevindeki müvekkillerim de çok fazla bununla ilgili soru soruyorlar. Ben de tam metnine ulaşmaya çalıştım. Şu ana kadar taslak metin var ama tam olarak ne tür bir düzenleme olacak bununla ilgili net bir bilgimiz yok. Ama cezaevindeki
Onların daha mı çok bilgisi var yoksa?
şöyle onların beklentileri var diyelim. Şu an <laughs> cezaevinde bir beklenti var.
Her zamanki gibi.
Özellikle her yargı paketinde böyle bir beklenti oluşuyor. Özellikle bu hukuk, yani yargılama süreçlerindeki hukuksuzlukların özel, yani yargı paketiyle en azından çözüme kavuşturulması noktasında bir beklenti var. Bir de yargılama süreçleri çok uzun sürdüğü için daha sonra bir bozulma veya ihlal kararı çıksa da mağduriyetleri gidermiyor.
Son olarak malum İnsan Hakları Mahkemesi yine 346 dosya ile ilgili ki bunun 26'sı hakimlerle ilgili, keyfi tutuklama ile ilgili çok sayıda ihlal kararı verdi. İşte her birine 5'er bin euro da tazminata hükmetti. Sırada daha fazlasının olduğu, biner biner bunların devam edeceği ile ilgili gelişmeler var. Ama bunlar bir şey değiştiriyor mu?
Ya şu an
Ya da neden değiştirmiyor, değiştirmiyorsa?
yani bu noktada aslında biz bile bile kendimizi uçuruma atıyoruz. Hatta ülke ekonomisi açısından da bunu her zaman söylüyoruz. Belki ileriye doğru daha da ekonomimizi zorlayacak bir sürece doğru gidiyoruz. Bu süreçler
Ben ona katılmıyorum. Şimdi kaç lira tazminat vermiştir Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar İnsan Hakları Mahkemesi'ne?
ya şöyle, şu an için belki yani rakamlar küçük, rakamlar küçük.
Yani bir çerez parasını geçer mi sence Mehmet Şimşek'in çerez parasını? Bence geçmez.
Ama ben ileri
Sarayın korumalarını, günlük masraflarını düşündüğünde yani 346 kişiye ne dedi? 1.6 milyon euro.
ama bunlar sadece şu an haksız tutuklama için bunlar.
Hadi olsun hepsi 100 milyon euro olsun.
Bir de eğer dosyaları da bozulduğu zaman bu sefer cezaevinde bulundukları süreçler için ödenecek tazminatlar. Bir de eğer göreve dönerlerse görevleriyle ilgili tazminatlar.
Tazminat konusunda sen işin içindesin avukat olarak.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hakimler ne kadar veriyorlar haksız tutuklamalara? Günlük şu an kaça çıktı? En son 100 liraydı Ankara'da. 200, hadi 300 lira olsun.
Yani çok cüzi paralar.
Ya bu görev tazminatları ile ben şey açısından söylüyorum. Hani çok daha büyük rakamlar oluşacaktır. Şu an biz belki bin bin bahsediyoruz ama 100.000 şu an bekleyen dosya var. Yani bizim her dosyamız aslında
Yani bir vergi koyar hallederiz. Ne olacak ya? Bir KDV oranıyla değiştiririz. Hallederiz bence onu ya.
ama şu an emeklilere bile ufak bir zammı ekonomimiz kaldırmıyor. Onun için bence ileriye dönelik
Ama emeklilerle karıştırmayalım. Emekli kaç milyon emekli var? 10 milyon emekli var Türkiye'de. Bilmiyorum doğru mu rakam ama.
16 milyon. 16 milyon.
ama şu an
16 milyon emekli olduğu söyleniyor. Yani bizim dosyalar onun yanında bir dere devede tüy gibi. Şunu demek istiyorum Üstad.
anlamıyorum.
Yani şu İnsan Hakları Mahkemesi şunu yapacak, o bunu yapacak, burada bu olacak. Bunlara bel bağlamayı bırakalım. Bunlarla olmaz. Bu benim şahsi kanaatim. Ha, keşke yanılsam, keşke doğru olmasa ama bana sorarsan benim kanaatim istediği kadar ihlal kararı çıksın. Bunu zaten açıkladı adam. Verin tazminatını ne olacak dedi ya.
Ama burada ben yok.
Bildiğini okumaya devam ediyor mahkemeler. İşin içindeyiz. Duruşmalardan geliyoruz. Adamlar bildiğini okumaya devam ediyor. Yani bu iş bence burada çözülecek. Burada bizim bir şeyler yapmamız lazım. Mağdurların bir şey yapması lazım. Ama biz istiyoruz ki hiçbir şey yapmayalım. Biri yapsın bizim adımıza. Olsun. Somut örnek de veriyorum. Hani derlerse ki ne yapalım? Çok şey yapılabilir ama çok şey içinde zaman geçti. Hemen somut söylüyorum. Yalçınkaya Türkiye kararı verdi değil mi?
Hı,
Verdi, güzel. Çok geç de olsa. Dedi ki Türkiye Cumhuriyeti hakimlerine, ya siz uydurmuşsunuz dedi ya. Suç uydurmuşsunuz dedi. Yani olmayan şeyleri suç saymışsınız dedi. 1215'ten beri yasal hüküm olan Magna Carta'ya bile aykırı davranmışsınız dedi işin Türkçesi. Peki bizim üzerimize düşen ne bundan sonra? O kararı gerekçe göstererek yeniden yargılama talep etmek kesinleşen dosyalarda.
hı.
Diğer dosyalara da bunu emsal olarak sunmak. Bunu kale almayan hakimlere yapacağımız şey nedir? Şikayet etmek HSK'ya. Acaba kaç kişi şikayet etmiştir sence?
Ya bu noktada ben İzzet Özgenç'in bir şeyi vardı.
Çok fazla kişi etmemiştir. Ben söylüyorum sana.
Bir talebi vardı.
Bir elin ya da iki elin parmağını geçmez.
Geçmez.
Ama ben üzerime düşeni yaptım. 30 tane hakim şikayet ettim HSK'ya. Ama bu 30 bin tane şikayet olsa benim şikayetlerimi HSK alıyor. Sümen altı. İşleme koymama.
Ya şikayet değil de ben bu
Ama 30 bin kişi gitse olur. Bu uygulanır. Şu an karşılarında hakimlerin, savcıların, hükümetin bir güç yok. Yani yasal yolları dahi zorlayan bir grup güç yok karşılarında.
şey,
Yasal haklarını dahi kullanmayan bir şey var.
ya o konuda haklısın ama hani bizim hukukumuzda daha önceden vardı. Direkt hakime karşı tazminat davası açılabiliyordu. Şimdi devlete karşı açabiliyoruz ama rücu etme hakkı var her zaman.
İzzet Özgenç'in de bu noktada bir talebi vardı. Ben sosyal medyada gördüm. Bu kararı veren hakim savcılara bu rücu edilsin diye. Ben eninde sonunda bu rücu kararların çıkacağına inanıyorum. Sonuçta hiçbir hakim savcı kendi inanmadığı ya da vicdani kanaati oluşmadığı bir dosyada karar vermemesi gerekir. AİHM'in verdiği ihlal kararı daha tutuklamaya yönelik. Bir de bu dosyalara yönelik baktığınız zaman bizim şu an her dosyamız şu an Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nde birikiyor ama oradan da AYM ve AİHM süreçlerinde birikiyor. Eninde sonunda bu dosyaların çok büyük bir oranı bozulacak. Yasal bir faaliyet dolayısıyla çoğu insan suçlanıyor ve o zaman zarfında bunu kişilerin öngörmesi de mümkün değil. Bu noktada şu an hani AİHM'in kararı, ihlal kararlarını aslında biz avukat olarak önemsiyorum. Eninde sonunda hukukumuz da o noktaya gelecek diye umut ediyoruz. Ama tabii burada süreç geçtikçe insanlarda bir mağduriyet çoğalıyor, yılgınlık oluyor. Bu noktada siz 9. yargı paketinin düzenlemesi konusunda bir duyumunuz var mı? Yani bununla ilgili nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz?
Ben hep söylüyorum, her yargı paketinde bir heyecan yaratılıyor. İşte şu olacak, bu olacak. Hep şunu söylüyorum. Sen bir şey yapmadan hiçbir şey olmaz. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir gündem yok. Nitekim az önce bir milletvekiliyle de görüştüm. Birkaç tanesinde danışmanıyla, hani dedim bu paket nerede, içerinde ne var? Kimse bir şey bilmiyor. Ortada bir paket yok. Sarayla meclis arasında gidip geliyor. Son şeyini veriyorlar sarayda. İnan hiçbir milletvekili bilmiyor. Sadece muhalefet milletvekillerinin söylediği işte bu kadının soyadı, efendim bazı küçük infaz düzenlemeleri falan ve tali konular dediler yani. Bunlar esasa dair hiçbir şey yok. O milletvekilleri, hani diyoruz ya millet iradesini temsil ediyorlar. Efendim kanunları Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyor. Adamların hiçbir şeyden haberi yok. Adamlar el kaldırma makinesi. Sadece gelecek saraydaki emredecek. Onlar da kabul ediyoruz diye elini kaldıracak.
Ama bu meclisin çalışma süresi uzatıldı ya, belki oradan bir hani bir af beklentisi şey yapılabilir mi?
Neyi dahi kabul ettiğini işte hayır, onun sebebi paket hazırlanamamış demek yani veya şeyler. Yani bence kesinlikle öyle bir şey mümkün değil. Artık bu KHK'lılar da bir af beklentisini şunu bunu bıraksınlar.
Ya
Zaten çoğunun cezası infaz oldu. Artık insanlar infazını tamamlayıp dışarı çıkıyorlar yani.
ben şimdi cezaevlerinde açıktaki mahkumlarla muhatap oluyorum. Orada mesela benim konuştuğum kişilerde şöyle bir beklenti var. Şu an zannedersem 300 binin üzerinde bir hükümlü tutuklu var ve şu anki bizim cezaevi kapasitemizin çok üstünde bu. Ve açık cezaevindeki mahkumlar da 3 ayda bir izne çıkıyor. Ve benim konuştuğum mahkumlar şunu dedi: infaz düzenlemesi olmazsa %20 ile 30 arası bir firar olur. Geri dönmezler diye söyledi. Bunu hani sadece bu KHK şey olarak mağdurları değil, diğer tutuklular, hükümlülerde de böyle bir beklenti var. Çünkü cezaevlerinin kapasitesi
Diğerinde olabilir. Onda sıkıntı yok. Yapmadığı şey değil. Hükümet bu mafya için, tecavüzcüler için, uyuşturucu için, dolandırıcı için çıkarmadı mı?
bu açık cezaevindekilerde de böyle bir beklenti var. Yani eğer herhangi bir düzenleme olmazsa, infaz düzenlemesi, izinlerden geri dönüşlerde firarlar olacağını söylüyorlar. Bu noktada cezaevlerinin kapasitesi çok aşırı dolu ve içeride fiziki şartlarda, insani bir şartlarda yaşamak mümkün değil. Yani bu konuda da yeni cezaevi yaparak da bunu çözümleyemeyiz.
Vallahi bu onların problemi. Ama hani şuna katılırım. Siyasi suçlar hariç bir düzenleme yapılabilir. 2020 yılındaki 30 Mart 2020 öncesi işlenen suçlarla ilgili infaz düzenlemesini hatırlayalım. 2000 çıktı bu. Mafya için çıkmadı mı? Bundan dolandırıcı, hırsızı, tecavüzcüsü herkes yararlandı. Bir siyasi suçlular yararlanmadı. Evet, bu yapılabilir öyle bir ihtiyaç varsa. Ha, şu aşamada yapılacağını sanmıyorum ama bunu yapabilirler. Ona bir şey diyemem. Benim söylediğim siyasi suçlular için bir düzenleme yapılıp yapılmayacağı.
Bu denetim süresinin arttırılmasıyla ilgili şey ve arttırılması değil de aldığı cezaya göre 5'te 1 oranında denetim uygulanması. Yani sabit bir yıl değil de belki o da bir yani fazla ceza alanlar için şey olabilir.
Ya üstadım, insanlara bıraktım denetimi. Şartlı salıvermeyi vermiyorlar birçok cezaevinde. Şartlı salıvermeye. 4'te 3'ünü yatıyor. Yani kim olursa olsun onlar çıkıyor ama siyasi suçluysan efendime söyleyeyim bazı birçok cezaevi bunu daha iyi yapmıyor. Biz neden bahsediyoruz? Bunlar çok ütopik şeyler. Ama dediğim gibi diğer suçlular için, adi suçlular için her zaman düzenleme yapılabilir, çıkabilir.
Ya bu konuda ben biraz daha iyimserim. Yani şey için söylüyorum bunu. KHK'lılar mesela 2021'e kadar herhangi bir avukatlık yapamıyordu. Bunu bir mücadele sonunda bu hak elde edildi. Mesela Bank Asya ByLock kısmen de olsa artık beraat kararları çıkabiliyor. Tabii ki bu uzun soluklu bir mücadele. Hemen sonuç alamayabiliriz.
Daha ne kadar uzun olacak? 8 sene olmuş yani.
Yani o konuda da ben yine de infaz düzenlemesi ve genel af açısından meclisin önünde bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle yargılama anlamındaki mağduriyetleri biz AİHM'e veya farklı mecralara bırakmadan kendi içimizde çözebiliriz. Yani buradaki insanlar sonuçta bizim insanlarımız. Yani harcanan insanlar, mağdur olan insanlar, yarın öbür gün bunlara tazminat ödeyerek de biz bunları mağduriyetlerini gideremeyeceğiz.
Bu fırsatı bence meclisin değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de eski hükümet yanlısı milletvekillerinden ve şu an görev yapan milletvekillerinden de bu noktada bir talep olduğunu, bu noktada bir topluma bir çağrı olduğunu da sosyal medyadan öğrendim. Bu noktada da bizim KHK'lar başta olmak üzere bu cezaevi mağduriyeti yaşayan kesimin de bir kamuoyu baskısı oluşturulması gerektiğine inanıyorum. Yani sadece konuşarak değil de bunu gerekli yerlere taleplerimizi ileterek, dediğiniz gibi bunları yazılı veya görsel medyada duyurarak yapmamız lazım. Ben o noktada hani şu an bilmiyoruz paketin içeriğini ama umarım
Paket boş. Ben söylüyorum. Yani bizle ilgili siyasi suçlularla ilgili hiçbir şey olmadığına ben adım gibi eminim.
iyi şeyler
Kimse bir beklentisine girmesin. Ben gerçekçiyim. Ama ha inşallah keşke yanılsam ama sanmıyorum. Dolayısıyla hani ne dedik? İnsana çalıştığından, çabasından başka bir şey yok.
şey yok.
Biz çabalamadan bir şey sahibi olamayız. Şu an ne kamuoyunun böyle bir beklentisi var, ne milletvekillerinin ne siyasi partilerin buna muhalefet milletvekilleri ve muhalefet partileri dahil. Muhalefetin gündeminde var mı böyle bir şey? KHK'lıları tanıyorlar mı? Yok. Bunların somut örnekleri de var. Daha önce de söyledik. Tekerrüre girmemek için söylemeyelim. Bence bir beklenti içine girmeyelim. Mücadele etmedikçe, örgütlü bir şeyler yapmadıkça bu iş olmaz diye düşünüyorum.
Ben yine de paketi metnini görelim. Ona göre tekrar belki bir değerlendirme yapılabilir.
Tamam, metni gönderdikten sonra Ahmet Bey bize tekrar sorsun. Peki. Bakalım.
Peki bu meclis tatile girmeden önce böyle bir yani bu yargı paketinin çıkmasıyla ilgili bir beklenti var mı?
Tabii ki çıkacak çünkü meclis karar aldı. Normalde 1 Temmuz'da tatile girecekti. Onun çalışmalarını tamamlayana kadar uzatılmasına dair meclis 25 Haziran'da sanırım uzatılması kararı aldı.
Evet.
Dolayısıyla o konuda bir şey yok. İhtilaf yok. Ben onu söylemiyorum. Bir paket çıkmayacak demiyorum. Paket çıkacak ama paketten bize bir şey çıkmayacak. Onu söylüyorum.
Yani umarım güzel şeyler çıkar. Şu an taslak mı, yani metin oluştuğu zaman, elimize geldiği zaman tekrar bir değerlendirme yapılır.
Tamam, Ahmet Bey bizi tekrar bir araya getirsin.
Teşekkür ederiz.
Ne olduğunu görelim. Buradan söylediklerimi umarım ben yanılmış olmayı tercih ederim.
Ona göre olurum.
Selamlar, sevgiler.
Evet.